Aşk nedir? Sana yapılmasından en çok hoşlanmadığın şey ne? Sana ne hediye edilse çok mutlu olursun? Adın Efe olmasa ne olsun isterdin?
Ali.
Ay.
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz. Çocuk deyip geçme iki. iki. Eğer bu videonun üçüncüsü gelmesini istiyorsanız kaç bin like atsınlar Efe?
Ee,
Like istedi. Vallahi ben bir şey dedim. Ben bana kalsa elli bin isterdim. Yine gönlü bol çocuksun. Gel öpeyim seni.
<laughs>
Çocuk deyip geçme bir de yine bir gün sorular sormuştu Efe'ye. Bilip bilemediğini biz gönülle tahmin etmiştik. Şimdi yine sorular sordu. Tabii başka yere gittiler soruları sormak için.
Evet, bizim haberimiz yok. Ne sorulardan ne verdiği cevaplardan hiçbir şekilde haberimiz yok. Hatta eve gelir gelmez anne anne söyleyeyim mi ne sorduğunu söyleyeyim mi? Dedim hayır söyleme dedim, hile olur dedim. Ondan sonra söylemedi. Değil mi İlker?
Söylemedin değil mi annene?
Yok İlker demişim.
Tamam, istiyorsan ilk şeye geçelim.
Tamam hadi izleyelim, çok merak ediyorum.
Şimdi şey yapma ama, tamam mı babacığım? Ee, heh.
Verdiğin cevabını hemen söyleme, tamam mı? Biz bir izleyelim.
Mesela ilk soruda demiş ki aşk nedir? Sence baban annene aşık mı diye sormuş. Bence bilir. Bence çünkü benim oğlum aşkı sevgiyi bilen, aşkın çocuğu, sevginin çocuğu, sevgiyle büyüyen çocuk aşkı biliyordur. O yüzden de anasına aşık olduğunu biliyordur.
Biliyordur, biliyordur da şimdi herkes aşkı tanımlamaya kalktığında böyle değişik değişik cümleler kurar. Hatta bazen kelimeler kifayetsiz kalır.
Aşk nedir dediğinde
Acaba
arkadaşlar dilenci değilim. Bir like'ınızı bir yorumunuzu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Emrah?
Ha geliyor.
Emrah! Yine like yorum istedi sizden değil mi? Ay bıktım vallahi, bir atı verin de ben de kurtulayım ne olursunuz ya. Gel buraya!
arkadaşlar abone oldunuz mu? Abone olun.
beş yaşında bir çocuk aşkı nasıl tanımladı ben bunu çok merak ediyorum. Bence bilmiştir.
O zaman
Aşkı bilmiştir ama nasıl bilmiştir onu kestiremiyorum. Soruyorum. Aşk nedir?
Aşk.
Evet.
Evlenmek.
Evlenmek. Evlenmek midir?
Evet.
Birine aşık olduğunda onunla evlenir misin?
Evet.
O zaman sence baban annene aşık mı?
Aşk.
<laughs> Yani Efe ileride evlilik yaparsa inşallah aşk evliliği yapacak demektir.
canım oğlum benim.
Peki sen aşktan ne anlıyorsun Efe? Aşk nasıl bir şeydir?
Evet.
Nasıl bir duygudur sence? Aşık olan insan ne yapar?
Nasıl anlarsın birinin birine aşık olduğunu?
Çünkü siz benim annem babamsınız ya, o yüzden ben o yüzden biliyorum. Ama başka birisi ol, olsaydınız hiç bilmezdim.
Ha, sen aşkı bizden öğrendin yani. Peki biz ne yapıyoruz mesela? Aşık olduğumuzu nasıl anlıyorsun sen?
Çünkü siz benim annem babamsınız.
Yok.
<laughs>
<laughs> Yani aşkım, ha birbirimize aşkım dediğimiz için mi?
Evet.
Aşk e, nasıl bir şey sence?
Peki dedenle babaannen birbirine aşık mı?
Aşık çünkü onlar evlendiği için biliyor.
Yani diyor ki evliler Aşıklardır birbirine.
Sevgi ne demek?
Sevgi mi?
Evet.
Duygulanmak demek.
Ya yavrum benim.
<laughs>
Aşk da öyle bir şey işte. Neyse büyüyünce anlarsın oğlum. <laughs>
O zaman sıradakine geçiyorum.
Hadi sıradakine geçelim.
Demiş ki sana yapılmasından en çok hoşlanmadığın şey. Dur sen söyleme babacığım, biz tahmin edeceğiz şimdi.
He.
Sana yapılmasından en çok hoşlanmadığın şey. En hoşlanmadığın şey. Ee, ne demiştir sen?
Bence kombinine karışılmasını hiç sevmez. Yani yazın ortasında kalın çorap giyer mesela. Bundan hiç hoşlanmaz çıkartılmasını.
Bence kesin oyuncakla alakalı bir şey söylemiştir.
Ben bence kıyafet kombiniyle alakalı bir şey yapmıştır.
Tamam, sen kıyafetle alakalı diyorsun.
Kararlarına karışılmasını hoşlanmaz.
Ben oyuncakla alakalı bir şey diyorum.
Tamam.
Bakalım.
<laughs> Acaba nedir? Yemeğime karışmasını istemiyormuş diyormuş. Sana yapılmasından en çok hoşlanmadığı şey ne?
Gıdıklanmak.
Gıdıklanmak.
Ne?
Ama gıdıklanmıyorsun.
Ama sen gıdıklanmayı çok seviyorsun oğlum. Hatta sabah gelir baba beni gıdıklasana der.
Evet.
Güler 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 güler. Baba acık daha gıdıkla, acık da şuramı gıdıkla, acık da buramı gıdıkla diye.
Hatta şeyden hoşlanmaz, sıkıştırılmaktan.
Acaba sen en hoşlandığın şey diye mi anladın teyzenin söylediğinde?
Yo.
Niye o zaman söyledin öyle?
<laughs> Sıkıştırılmaktan hiç hoşlanmıyor ya.
<laughs>
Babası bazen evet.
Aa, aa bak aklıma o gelmedi ha, harbiden. Şimdi mesela bizim yatağa geldiğinde ben Efe'ye böyle bir sarılırım. Böyle sarıldığım zaman korkar. Baba sıkıştım bırak beni. <laughs>
<laughs>
Baba sıkış, niye sıkış, niye korkuyorsun diyor.
Sonra da ağlamaya başladı.
Sıkışmaktan korkuyorum diyor. Ha bir de ağlıyor.
Nefes alamıyorum.
Anne babanla oynamak mı daha çok hoşuna gidiyor? Çocuklarla mı oynamak? Bence çocuklar demiştir.
Bence de çocuklarla oynamak demiştir.
Çünkü anne babayla ne kadar oynarsan oyna illaki çocuklarla oynamayı daha çok seversin. Bakalım.
Evet, bence de çocuklarla demiştir. Anne babanla oynamak mı daha çok hoşuna gidiyor, çocuklarla oynamak mı?
Ee, çocuklar.
Değil mi? Çünkü onların seninle yaşıt oldukları için, daha küçük oldukları için. Ya da büyüklerle niye oynamayı sevmiyorsun?
Çünkü onlar daha büyükler ya, hani saklambaç oynayamıyorsun, bir de yakalambaç oynayamıyorsun ama çocuk oynadığı için çocuklarla oynamayı daha seviyorum.
Evet, haklısın.
Hiç. Ben saklansam her yerden gözüküyorum zaten yani.
Yani evet.
<laughs>
<laughs> Aynen doğru valla. Pandemiden dolayı bu sene okulda yalan oldu zaten. Arkadaşlarıyla okula da gidemeyecek. Neyse sağlık olsun değil mi Efe? Seneye gidersin inşallah.
Sana ne hediye edilse çok mutlu olursun. Kesin oyuncak. Yüzde, yüzde bir milyon.
Yani oyuncak olsun da ne olursa olsun.
Normalde evde yani inanılmaz fazla oyuncağı var. Hatta diyoruz ki en son aldıktan sonra diyoruz ki daha bundan sonra oyuncak almıyorum çünkü inanılmaz fazla oyuncağı var diyoruz. Ondan sonra mesela bir oyuncak görüyor. Babacığım yani sana bir şey demeyeceğim ama şey gösteriyor oyuncakçıyı. Oyuncak mı istiyorsun? Sen hadi gel bir tane.
<laughs>
Ondan sonra dayanamıyor gidiyorsun alıyor.
Ama oyuncaklarına çok iyi bakıyor.
Kesin oyuncaktır.
Yani hiç kırmaz, dökmez, sökmez.
Evet.
Baba.
Oyuncaklar olduğu gibi durur.
Sence?
Bence de kesinlikle oyuncak.
Baba.
Sana ne hediye edilse çok mutlu olursun?
Kumanda al baba.
Hayır.
Kumandalı araba.
Ben hediye edeceğim sana. <laughs>
Kumandalı arabam var zaten. Kumandalı araban yok mu lan senin? He? Hatta Tarkan Usta almıştı.
Tarkan Usta aldı doğum gününde. Evet, sarı araba aldı.
Evet, doğum gününde Tarkan Usta almıştı.
Baba hani oyuncak almıştık ya yani yaşı. Onu daha kaybetmedim.
Evet, aferin. Çünkü bütün oyuncaklarına çok iyi sahip çıkar. Çünkü ileride bir kardeş olursa kardeşlerim oynayacak onunla diyor.
Baba baksana eski şeyim bile durur.
Tabii ya. Neyin duruyor?
Şu, şu siyah var ya.
Ha evet.
Aa evet. Mesela onun çok eski iki üç senelik oyuncağı duruyor. Adın Efe olmasa ne olsun isterdin? Bence boncuk ya da fındık demiştir.
Ali demişti.
<laughs> Çünkü Demir Demir Ali doğacağı zaman bu Efe'ye sorduk. Dedik ki teyzenin çocuğunun ismi ne olsa sevinirsin dedik. Düşün düşüne hmm, fındık, hmm, boncuk.
<laughs> Sanki kedi seviyor.
<laughs>
Bence isminin Ali olmasını isterdi. Çünkü bana hep sık sık gelip şey diyor. Anne benim adım Ali olsun, Ali olsun diye.
Benim ismin
Yani bayağıdır söylüyor bunu.
Allah Allah.
Hani Demir Ali olduktan sonra değil ya da Emir Ali. Abimin çocuğun adı Emir Ali, birinin de Demir Ali.
Bu arada abi, Gönül'ün iki tane abisi var. İkisinin abisinin, iki abisinin de ismi Ali. Şaka değil. İki abisinin.
Ama biri Rıza, biri Sait.
Olsun, ikisinin ismi de Ali yani. Bence ben boncuk ben boncuk ya da fındık diyorum, bakalım.
Evet, bence Ali olsun istemiş. Eğer aklına gelmişse tabii ki Ali. Oğlum kurtların mı var? Ne yaptın düştün sen?
Anne.
Bak nasıl bildim? Vay yavrum benim, nasıl bildim?
Allah Allah.
Gördün mü?
Helal olsun la. Nasıl bildin sen ya?
Ya çünkü biz konuşuruz arada, anne bana Ali de der.
Allah Allah.
Bak.
Gelip annene tiyo vermedin değil mi Efe?
Oh yok, kesinlikle vermedi.
De beni öp bakayım.
Oh.
Oh.
İşte ismimizi kendi seçme özgürlüğümüz maalesef olmuyor tabii ki. İsmimiz ne konuluyorsa o kalıyor.
Bisiklet sürmek mi, akülü arabaya binmek mi? Bence yüzde yüz bisiklet, çünkü dedesi geçen sene dördüncü yaş gününde akülü araba aldı. Hatta akülü araba alacağı zaman da sordu, dedi ki çocuğa nasıl bir akülü araba alayım? Ben dedim ki Batman'in akülü araba istiyor baba dedim. Adamcağız tuttu, Ankara'dan gelirken kocaman arabanın arkasına koydular.
Evet.
Kendileri sıkış sıkış geldiler, akülü araba getirdiler. İlk geldiği gün aküsü bitene kadar sürdü. Ondan sonra da bir daha sürmedi. Buradan da akülü araba alacak arkadaşlara söyleyeyim, çocuklarınıza akülü araba almayın. Sitede ne kadar çocuğun akülü arabası varsa hepsi ilk aldıklarında bir kere bindiler. Ondan sonra da bir daha binmediler. Yazık günah, akülü araba bence pişmanlıktır.
Ama bizde de suç var. Şimdi çocuk diyor ki şarj edin bineyim diyor. Biz onu şarj etmiyoruz.
Yok, ettiğim zaman da binmiyor.
Yok, şarjı yok şu anda. Şarjı bitene kadar kullanıyor.
Tamam, bu akşam şarj edeceğim. Bakalım ne kadar binecek.
Tamam. Evet, şarjı bitene kadar binecekler sonuçta.
Tamam.
Evet, bakalım ne cevap vermiştir. Ama bence de bisiklet demiştir. Ama akülü araba o anda cazip gelmiş olabilir uzun zamandan beri kullanmadığı için.
Dur bakalım.
Cevabımı veremiyorum. Bir saniye dur.
Dur o zaman cevabını ver. Ben bisiklet dedim.
Akülü araba diyorum ben. Yani scooter seçeneği olsa scooter derdi. Bisiklet sürmek mi, akülü arabaya binmek mi? Bisiklet. Bisiklet.
Evet.
Genelde gördüğünüz üzere çocuğumuzu çok iyi tanıyoruz. Ah.
Tamam o zaman akülü arabayı bugün şarj ediyoruz.
Ve
Yarın biniyorsunuz, tamam mı? Burak'la. Bu arada ikizingillerin ikizi de burada. Burak da burada.
anne, e, ben on tane bineceğim.
Ne yavrum?
on tane.
Akülü arabaya mı?
Evet arkadaşlar, çocuk deyip geçme üçü çekmemizi istiyorsanız Özgür Efe'nin dediği gibi yirmi bin like'ı gönderiyorsunuz.
Dur.
Bir de ayrıyetten Özgür Efe'ye sormamızı istediğiniz soruları yorum kısmına yazarsanız Birgül çocuk deyip geçme üçte o sorulardan şöyle güzel bir liste yapıp o soruları sorsun.
Değerlendiririz. Özgür Efe şey dansını yapsana. Şey dans yapıyor, bizi gülmekten öldürüyor. Amasya'da gülmekten öldürdü şey otobüste. Hadi bir şey yapsana Efe, kalk.
Dámela, dámela bien rica. Vámonos pa' acá, pa' la esquinita. Ok.
<laughs> Daha güzel yapıyordu.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ne?
Efe gitti bile.
<laughs>
<laughs> Tamam hadi git bakalım.
Tamam, kaç hadi kaç. Evet, eve gitti arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol bol like atmayı, yorum atmayı.
Selamünaleyküm kardeş.
<laughs> Troll, troller oluyor ya röportaj yaparken böyle. Evet, son söz yine Gönül Hanım'da.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Efe'li videoları çok özlemiştiniz. Alttaki yorumları da okuyoruz. Onlara ithafen zaten Efe'yle video çektik. Dilediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Bize fikir vermek amacıyla tabii ki. Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz. İyi kalın.